Merhaba, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün nefis bir ana yemekle geldim. Biliyorum Ramazan ayındayız. Allah herkesin orucunu kabul etsin. Sofrasına huzur, bereket getirsin. YouTube'a yemek atmak zorundayım. Yapan var, yapamayan var. Hakkınızı helal edin. YouTube kanalım için gerçekten çok emek verdim açılana kadar. Videolarım da bu ara zaten izlenmiyor arkadaşlar. Yani videolarıma destek verirseniz gerçekten çok sevinirim. Hadi yemeğimizin yapılışına geçelim. Evet, yemeğimizin önce köftesini yoğuralım. Köftemiz için üç yüz gram kıymam var. Şöyle bir adet kuru soğan robotladım. Bir tutam maydanoz, birkaç diş de sarımsak. Ekmek kırıntısı kullanıyorum. Bir su bardağı kadar. Bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı toz biber, bir tatlı kaşığı da pul biber kullanıyorum. Köftemizin miktarına göre tuz kullanıyorum. Bir tatlı kaşığı. Şöyle iki yemek kaşığı kadar da sıvı yağ kullanacağım. Köftemizi yoğuruyoruz artık. Köftemiz bu kadar yeterli. Şöyle miske şeklinde bırakıyoruz. Evet, köftemiz bitti. Şimdi köftemizi üzerini kapatıp dolaba kaldıracağım. Yemeğimizin geri kalan malzemelerini hazırlayacağım. Şöyle jelatinle kapatalım. Köftemizi dolaba kaldıralım. Köftemiz bir tarafta dolaptan dinlendirirken bir tarafta da geri kalan malzemelerimizi hazırlayalım. üç adet büyük boy patates kullanacağım. Önce onları küp küp doğrayalım. Bu şekil. Patatesimi sekize böldüm. Evet, patateslerimiz bitti. Patateslerimizi kenara alıyoruz. dört adet de patlıcanımız var. Onları şimdi soyacağım. Evet, patlıcanlarımızı da dörte bölüyoruz. Şöyle. Hatta şu ucunu alayım. Hı.
Onu da o şekil küp küp doğruyoruz. Evet, patlıcanlarımızı da hazırladık. Ben dolmalık biber kullanacağım. Siz elinizde sivri ya da çaliston varsa kullanabilirsiniz. Şu şekil dilimliyorum. Evet, tavamızı ocağa aldık. Yağımız kızgınlaştı. Şimdi patateslerimizi kızartacağız. Her zaman kızartma yağı kızgınlaşsın arkadaşlar. Kızgınlaşmadığı zaman yağ çekiyor. Evet, patateslerimizi alıyoruz. Evet, patateslerimiz kızarttı. Şimdi patlıcanlarımızı kızartacağız. Özellikle patlıcanlar için yağ iyice kızgın olması lazım. Yoksa patlıcan çok yağ çekiyor biliyorsunuz. Evet, patlıcanlarımız da kızardı. Onları da alalım. Şimdi biberlerimizi kızartıyoruz. Biberin çok sıçramaması için böyle bir tutam tuz ekleyin. Evet, biberlerimiz de bu kadar yeterli. Biberlerimizi de alıyoruz. Evet, kızartma yağımızda köftelerimizi kızartıyoruz. Şöyle. Evet, köftemiz de bu kadar yeterli. Alıyoruz.
Köfte yağımıza birkaç diş sarımsak ekliyorum. Yani kızartacağım. Şöyle bir tatlı kaşığı domatesli biber salçası. Ben her zaman salça yemeklerimde kavururum. Daha bana göre daha lezzetli oluyor. Biraz domates sosum var. Onu da ekliyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı tuz. Bu kadar yeterli. İki adet domates soydum. Onu da ufak ufak doğradım. Şöyle bir tatlı kaşığı pul biber ekliyorum. Biraz da karabiber. Bir su bardağı su kullanacağım. Kanozdaki domates sosu israf olmasın diye ona ekledim. Bu kadar yeterli. Evet, şimdi bütün hazırladığımız malzemeleri tavamıza ekliyoruz. Önce patateslerimizi ekliyoruz. Şimdi patlıcanlarımızı ekliyoruz. Ve şimdi köftelerimizi yerleştiriyoruz. Şimdi biberlerimizi yerleştiriyoruz. Evet, hazırladığımız domates sosumuzu yemeğimizin üzerine döküyoruz.
Evet, yemeğimizi kapağını kapatalım. Bir beş dakika bu şekilde pişirelim. Evet, yemeğimize bakalım. Zaten yemeğimizin hepsini ayrı ayrı kızarttık arkadaşlar. beş dakikadır da bu şekilde pişirdim. Yemeğimiz bu kadar yeterli. Kapağını kapatalım. Sunumda görüşürüz. Evet, yemeğimizi sunuma alıyoruz. Şu anda da ezan okuyor zaten.
Oğlu Barış ve Çetin oyundan dolayı.
Evet, yemeğimizi sunuma aldı. Bugünkü videomuzda sonuna geldik. Kanalıma abone değilseniz abone olup bana destek olabilirsiniz. Videolarımın altına bol like yorum bırakırsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.